Delikanlılığımız buralarda geçti değil mi Şevket?
Ne günlerdi Ekrem abi. Hala özlüyorum.
Tabii o zamanlar ortam bu kadar bozuk değildi. Ne yiğit kabadayılar vardı. Birine haksızlık yapıldı mı hakim gibi racon keserlerdi.
Öyle pis işlerin dönmesine de izin vermezlerdi ha.
Şimdi ne oldu? Her köşe başında mafya. Üstelik akla mantığa sığmayacak işler yapıyorlar.
Al işte bu Cem'de kravatlı mafya dediklerinden. Bütün pisliklerini çıkaracağız evelallah.
Çıkaracağız. Ancak o adam hapishaneye girdiği gün rahatlayacağız. Sonra da Tekinerlerle bütün ilişkin bitecek.
Aleykümselam.
Merhaba.
Merhaba.
İyi günler.
Vay vay vay. Kimler gelmiş?
Nasılsın Gurbet?
Allah'a şükür.
Merhaba, ben Yılmaz.
Buyurun.
Merhaba.
Buyurun oturun.
Merhaba, sağ ol.
Gel. Bu arkadaşlardan çekinme. Beni nasıl biliyorsan onlar da öyledir.
Sen öyle diyorsan mesele yok.
Bizim bir sıkıntımız var Gurbet.
Nedir sıkıntınız abi?
Biri hakkında bilgi istiyoruz. Yurt dışına kaçacak. Yeni sahte pasaport çıkarmış.
Kimi soruyorsun?
Halit Şen.
Ömer Tekiner'i vuran adamı diyorsunuz.
Tam üstüne bas.
Ne öğrenmek istiyorsunuz?
Ne zaman ve nereye kaçacağını.
Sen şu aranan adamsın. Bu gece yarısı limandan tekneyle kaçıracaklar.
Yaşa be Gurbet. Ben size demiştim değil mi her şeyi bilir diye?
Bir şey ikram etmedik. Size şöyle güzel köpüklü bir kahve yapayım.
Hadi bakalım.
Bu işin de sonuna geldik artık.
Polise haber vereyim.
Daha değil Aynalı. Bu işi biz halledeceğiz.
Oo, hadi hanımlar. Öyle kanun gibi olmaz.
Ay Ali, sen de iki ayağımızı bir pabuca soktun ya.
Kızlar, az laf çok iş. Açık pazar beklemez ona göre.
İlahi Müjgan abla, hangi gün yetiştiremedik sanki?
Öyle vallahi.
Doğru vallahi. Merak etme yetişir.
Kızlar, biraz sonra Müjgan abla sizinle uğraşmayı bırakacak.
Niye?
Ah, ah, Rabia'm gelmiş.
Seni çok özledim anneanneciğim.
Anneanneciğim benim. Ne güzel sürpriz oldu bu böyle.
Feride ablam size pasta aldı.
Aa,
İlk maaşımı aldım da.
Hayırlı olsun kızım, zahmet etmişsin.
Bugün izin günümüz bizim.
Ah canım.
Merhaba, nasılsınız?
Sizi gördüm daha iyi oldum. Buyurun oturun.
Ben gidiyorum. Akşama gelip alırım sizi.
Güle güle babacığım.
Kızım benim.
Hadi güle güle.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Ah geçin bakalım, hadi oturun.
Elifciğim, Hoş geldin.
Şunu da şöyle koyalım.
İyileşmene çok sevindim. Şirketin sensiz hiç tadı yoktu.
Takılacak kimseyi bulamadın galiba.
Evet, herkes burada olduğuna göre artık başlayabiliriz sanırım. Buyurun Filiz Hanım.
Bildiğiniz gibi inşaatın proje sorumlusu işten ayrıldı. Yerine acilen birini bulmamız gerekiyor.
Ben bir araştırma yaptım. Uygun birini buldum aslında. Ama bu işi kabul eder mi bilmiyorum.
Kim peki?
Aslı Karataş. Daha önce de benzer projelerde çalışmış. Şu anda İspanya'da yaşıyor.
Aslında bizim şirketten birisini size yönlendirebiliriz.
Sağ ol Cem. Ama bu işi biz halletmeliyiz. Sen zaten fazlasıyla destek oluyorsun.
Aslı Hanım'ın çok iyi bir kariyeri var. Fakat duyduğum kadarıyla ikna edilmesi zor bir kadınmış.
Ne kadar maaş istiyorsa veririz.
O açıdan değil. Aslı Hanım inanmadığı bir işi kabul etmezmiş.
Ceyda'cığım, o zaman biz de inanmasını sağlayalım.
Yaptığı işlere bakılırsa tuttuğunu koparan birine benziyor.
Öyle.
Tamam o zaman. Bir an önce Aslı Hanım'la bağlan...
Filiz! Filiz, Filiz!
Filiz, Filiz Hanım.
Filiz!
Filiz! Filiz iyi misin diyorum.
Filiz!
Filiz! Filiz iyi misin?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.